Merhabalar, ben Mehmet Can Yıldırım. Bugün sizlerle birlikte CAMWorks 2 eksende kaba tornalama operasyonuna bakacağız. Bir önceki videomuzda yüzey kaba işlemiyle alın tornalama işlemini yapmıştık. Şimdi kaba tornalamaya bakacağız. Özellik ağacına geliyorum. Torna ayarına sağ tuş yapıp torna unsuru seçeneği içerisine girdim. Burada dönme kesitini ayarladım. Dikkat etmem gereken seçeneklerden bir tanesi unsur tipiydi. Burada dış çap tornalayacağım için bakın dış çap özelliği seçeneğini seçiyorum. Burada artık hangi çizgileri işlemek istiyorsam onları seçmem gerekiyor. Mesela ben buradaki pahtan başlayacak şekilde tüm yüzey boyunca kaba tornalama atmak istiyorum. Şuradaki yüzeyime kadar. Şimdi şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ya tek tek seçim yapacaksınız. Şu an benim yapmış olduğum gibi buraları işlemek istiyorum diye şöyle tek tek seçim yapmanız gerekiyor. Veyahut da siliyorum yaptıklarımı. Kullanabileceğiniz diğer seçenek de şu. İşleyeceğiniz iki çizgiyi seçip başlangıç ve bitiştekini, ortasındaki tüm çizgileri CAMWorks kendisi zaten seçimi yapıyor. Bakın ilk olarak buradaki çizgiden başlayacağım deyip en son diyorum ki ben buradaki yüzeye kadar tornalayacağım dediğim zaman bakın ortada kalan tüm çizgileri CAMWorks zaten benim için seçti. Tek tek seçmek zorunda değilim. Tamam dediğim zaman bakın unsurumu geldim oluşturdum. Sağ tuş tornalama işlemlerinden kaba tornalama içerisine giriyorum. Buradan T2'deki takım bunun için uygun değil. T1'deki takımı seçiyorum. Bakın 0,4 ve 80 derece olan elmasımı, katerimi geldim seçtim. Tamam dediğim zaman beni operasyon içerisine gönderecektir. Buradaki fark ettiyseniz tüm sekmeler birebir aynı. Alın tornalamadaki yani yüzey tornalama operasyonundaki seçeneklerle birebir aynı. Sadece tek değişen şey torna kaba işleme seçeneği burada bizim için önemli şu an. Takımdaki değerleri artık nasıl vermeniz, nasıl kullanmanız gerektiğini biliyorsunuz buradaki tüm değerleri. Aynı şekilde dev ilerleme de biliyorsunuz. İşlem dediğim zaman devir ve ilerlemelerimi buradan verebilirim. Gelelim bizim için önemli olan seçeneklerden bir tanesi torna kaba işleme seçeneği. Burada yine ilk olarak bakın karşınıza kesme yöntemi geliyor. Radyal kesim veyahut da eksenel kesim burada uygulayabilirsiniz. X'te ve Z'te kesim. Zaten görsel bana her şeyi detaylıca gösteriyor. Burada kaba tornalama yapacağım için Z'te kesim yapması, yani Z eksende kesim yapması daha uygun. Bakın ön izleme dediğim zaman şu şekilde Bir kaba tornalama operasyonu gerçekleştirecektir benim için. Radyal kesimde dediğim zaman ise şu şekilde dik bir şekilde kesimi yapacaktır. Ben burada tekrardan eksenel olarak kesmek istiyorum deyip ön izleme dediğim zaman eksenel takım yolunu geldim oluşturdum. Şimdi diğer seçeneklere bakacak olursak yine bakın bir döngü kullanmak istiyorsanız G71, G72 döngüsünü buradan aktif hale getirmeniz gerekiyor. Döngülü yapalım. Döngü kullanacağım dedim. Aktif hale getirdim. Talaş kaldırma miktarını yine 1 mm olarak veriyorum ve son kesim istemiyorum dedim. Tabanda ve pay vermek istiyorsam X'te ve Z'te ben burada geldim. Onda 2 mm talaş bırakmak istiyorum. Geldim ayarlamasını yaptım. Ön izleme dediğim zaman yeni ayarladığım şekilde bakın takım yolunu görebilirim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken seçeneklerden bir tanesi şu. Bakın yaklaştığım zaman parçama şu şekilde kanallarım var benim parçam üzerinde. Bakın burada kanalıma girmeye çalışmış. Takım girebildiği kadar girip daha sonra çıkmış. Diğer kanallarıma da bakacak olursak bakın aynısı burada da var. Bir girmeye çalışıyor şuradaki hareketle. Şimdi ben buradaki kanallarda bu hareketi yapmasını istemiyorum. Düz bir şekilde geçiş yapsın. Ben sonra orayı kanal operasyonu ile temizleyeceğim. Bunun için bakın torna kaba işlemede şurada alttan kesme seçeneği var. Bunu aktif hale getirirseniz takım bakın oradaki kanalı girmeye çalışır. Girebildiği kadar, ama bunu kapatırsanız üstünden düz bir şekilde geçiş yapar. Şimdi bakın kapattım. Şuradaki takım yoluna dikkatlice bakalım. Ön izleme dediğim zaman bakın artık orada kanala girmiyor. Düz bir şekilde geçip daha sonra diğer geometriye geçiyor. Buradaki alttan kesme tamamen bu işe yarıyor. Zaten bakın buradaki görselde zaten seçim yapıp kaldırdığınız zaman size detaylıca her şeyi gösteriyor. Diğer seçeneklerden bir tanesi şu. Keskin köşe seçeneği. Bakın köşelerden geçerken aynı burada olduğu gibi keskin köşeyi aktif etmezseniz bir radüslü şekilde geçecektir. Kullandığınız katerin radüsünü alacaktır. Buradan keskin köşe yaptığınız zaman da buradan bakın ekranda zaten takımını değiştirdi. Daha keskin bir geçiş yaptığını burada göreceksiniz. Ben radüsü olmasını istiyorum de derseniz de direkt zaten bakın radüsü bir şekilde otomatik olarak kendisi burayı çevirecektir. Bir sonraki sekmede ense sekmesi, yaklaşmalarımı burada ayarlayabiliyordum ve geri çekilmemi ayarlayabiliyordum. Burayı zaten daha önceki videolarda daha detaylıca bakmıştık. Onay verdiğim zaman bakın operasyonumu oluşturdum. Sağ tuş takım yolunu simülasyonu yap dedim. Mevcut duruma kadar deyip alandaki şeyi hızlı bir şekilde aldım. Başlattığım zaman bakın boyuna tornalamamı, yani profil tornalamamı geldim oluşturuyorum. Hızlandırdığım zaman şu şekilde tornalama işlemini geldim yaptım. Fark göster dediğim zaman da bakın ondaki talaş bırak demiştik. Ondaki talaşı da fark göster içerisinde görebiliyorum. Tamam dediğim zaman operasyonumu oluşturdum.
Şimdi operasyonu döngülü bir şekilde yapmıştık. Peki G kodu aldığımız zaman nasıl buna görebiliriz farkını? Bakın operasyonu sağ tuş son proses diyorum. Masa üstüne kaydetsin. Hızlı bir şekilde hesaplatıyorum. Buradan her zaman olduğu gibi NC seçeneğini kullanıyorum post için. Çıktı al dediğim zaman bakın burada G71 satırını görebiliyorsunuz. Döngünün başlangıcı ve bitişi burada zaten bana gösteriyor. Bu şekilde döngülü bir şekilde kullanabilirsiniz. Peki döngüyü kapattığım zaman ne olacaktır? Geldim sağ tuş, operasyon içerisine girdim. Döngüyü buradan çevrim çıktısını iptal ediyorum. Tamam dedim. Operasyonu tekrar hesaplatıp tekrar bir G kodu alacağım. Üzerine yazsın. Başlattım. Çıktı aldığım zaman bakın artık döngü kullanmıyor. Her satır için bir burada G kodunu görebiliyorum. Daha uzun bir G kodu benim için verecektir. Geldim kapattım. CAMWorks içerisinde kaba tornalama operasyonunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.